Dünya Uygur Kongresi, Uygur İnsan Hakları Projesi ve Çin'in toplama kampı tanıklarından oluşan bir heyetin Japonya ziyareti başladı. Washington merkezli Uygur İnsan Hakları Projesi'nin direktörü Ömer Kanat, Uygur soykırımını durdurmak için Japon hükümet yetkilileri, milletvekilleri, tüm siyasi partilerin liderleri ve sivil toplum kuruluşlarının liderleriyle görüşmek üzere 25 Eylül'de başlayan Japonya ziyaretimiz Japonya Uygur Derneği'nin sıcak bir karşılamasıyla başladı, dedi. Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik soykırımı ve Uygurları son aylarda sözde sıfır Covid bahanesiyle evlerine kapatarak aç bırakma politikası New York'taki Birleşmiş Milletler binası önünde ve İsveç'in başkenti Stockholm'de protesto edildi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısı devam ederken New York'ta bir araya gelen Uygurlar ve onların destekçileri ABD hükümeti ve Birleşmiş Milletler yetkililerini Çin'in soykırımını durdurmak için harekete geçmeye çağırdı. Trabzon'da Unutulan Vatan Doğu Türkistan konulu konferans düzenlendi. Doğu Türkistan Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Seyit Tümtürk'ün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 25 Eylül tarihinde Trabzon Alperen Ocakları'nın davetiyle Unutulan Vatan Doğu Türkistan konferansı verdik. Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan ifadeleri kullanıldı. ABD ve Güney Kore donanmalarının Kore Yarımadası'nın doğu açıklarında askeri tatbikata başladığı bildirildi. Güney Kore donanmasından yapılan açıklamada tatbikata aralarında nükleer güçle çalışan USS Ronald Reagan uçak gemisinin olduğu 20'den fazla ABD ve Güney Kore savaş gemisiyle savaş uçakları ve helikopterlerin katıldığı aktarıldı. 4 gün sürecek tatbikatın müttefiklerin Kuzey Kore'nin provokasyonlarına karşı yanıt verme kararlılığını gösterdiği kaydedildi. Rusya Federal Güvenlik Servisi Japonya'nın Vladivostok konsolosunu dağıtımı sınırlı bilgileri temin ettiği gerekçesiyle gözaltına aldı. Federal Güvenlik Servisinden yapılan açıklamada Japonya'nın Vladivostok konsolosunun Rusya'nın bir Asya Pasifik ülkesiyle işbirliği ve Batı'nın yaptırım politikasının Primorski bölgesindeki ekonomik durum üzerindeki etkisi hakkında dağıtımı sınırlı bilgileri para karşılığında temin ederken gözaltına alındığı ifade edildi. Kırgızistan ve Özbekistan arasında sınır belirleme konusunda ortak protokol imzalandığı açıklandı. Kırgızistan hükümeti basın merkezinden yapılan açıklamada Kırgızistan ve Özbekistan hükümetleri arasında sınır belirleme heyetlerinin başkent Bişkek'te bir araya geldiği duyuruldu. Dünya Müslüman Alimler Birliği'nin 96 yaşında vefat eden kurucu başkanı Mısırlı alim Yusuf El-Karadavi bugün Katar'ın başkenti Doha'da son yolculuğuna uğurlanıyor. Hayatı boyunca ilmi çalışmalarının yanı sıra konferans, panel, televizyon programları ve akademik faaliyetlere katılan Mısırlı alim Yusuf El-Karadavi geride 170'ten fazla eser bıraktı.